Aç. Kardeş, hakkını helal et. Bizi dört kolluya bindirmeye kararlı görünüyorlar. Sen ülküdaşlara selam söyle. Ne yapalım? Buraya kadarmış. Allah devlete ve millete zeval vermesin.
Helal olsun.
Aç.
Necdet, bütün devrimcilere selam söyle. Hiç kuşkun olmasın, bunların hesabı sorulacak.
Öbür dünyaya inanıyor musun?
Hayır.
O zaman işin zor.
Benimki kolay. Çünkü kimseye hesap vermeyeceğim. Sen kendini düşün. Onca günahı nasıl affettireceksin?
Sevgili anneciğim ve babacığım, sizler beni bu yaşa kadar büyüttünüz ve yetiştirdiniz. Benim sizlere karşı işlemiş olduğum hatalarımı ve suçlarımı affedin. Hakkınızı helal edin. Ben sizlerin bir evladınız olarak ve onun Resulü'nün, yüce Peygamberimizin yolundan ayrılmadım. Alın yazımız böyle yazılmış. Ben de kardeşim Haydar gibi bir an önce Allah'ın huzuruna çıkacağım. Eğer benim günahım varsa Cenab-ı Allah'ın huzurunda çekmeye hazırım. Yok bir yanlışlık sonucu ölüme karar verdilerse idam edenler Allah'tan bulsunlar. Mustafa'lar ölür, Allah davası ölmez. Milliyetçilik yaşar. Kellemi verdiğim bu yolun zaferi yakındır. Zafer her zaman Allah'a inananlarındır. Cenazemin arkasından ağlamayın, günahtır. Anne, sizlerle helalleşmek isterdim fakat olmadı. Hakkım varsa hepinize helal olsun. Siz de helal edin. Nişanlıma da selam eder. Cenab-ı Allah'ın mutlu bir yuva kurması için ona yardımcı olmasını dilerim. Oğlunuz Mustafa, 7 Ekim 1980.
Sevgili anneciğim ve babacığım, sizleri ve ezilen halklar uğruna mücadeleyi erken bırakmak zorunda kaldığım için üzgünüm. Ama bundan ve içinde bulunduğum durumdan dolayı hiçbir zaman pişmanlık duymadan ve şu kısa yaşamım içerisinde hiçbir şahsi çıkar gözetmeden ezilen halklar uğruna verilen mücadelede yerimi almaya çalıştım. Ve bundan dolayı da gurur duyuyorum. Hürmetle ellerinizden öperim. Arkadaşlara selam.